Allah'ın Resulü Kur'an'da buyurdu ki, Cenab-ı Hak ona söyletti. لِأُنْذِرَكُمْ بِهِ وَمَنْ بَلَغَ. Ben sizi bununla inzar edeyim, uyarayım ve وَمَنْ بَلَغَ ve her kime ulaşıyorsa. Dolayısıyla bugün Allah'ın Resulü'nün mesajı her kime kimin üzerinden ulaşıyorsa bu iletişim hattı devam etmektedir. Resulullah'ın risalet dönemi devam etmektedir. Bizler her birimiz bundan rol kendimize ve sorumluluk kendimize alabiliriz. Demin bahsettiğim komşunun kapısını çalarken elde birkaç ayeti onunla paylaşmak üzere, elde birkaç hadisi onunla paylaşmak üzere, onun evine girerken aslında Allah'ın Resulü'nün Hazreti Ömer'i görevlendirdiği gibi İnni Rasulu Rasulillahi, ben Allah'ın Resulü'nün Resulüyüm gibi. Çünkü bu vazifeyi Resulullah bütün ümmetine verdi. Belliğu anni velev ayeten. Benden başkalarına tebliğ edin, ulaştırın. Velev ki bir ayet olsa bile. Kendi yaşadığı dini hayatını görüp aynen yaşayıp sonrakilere de aynı şekilde ulaştırmayı. Sallu kema ra'aytumuni usalli. Nasıl ben namaz kılarken gördüyseniz siz de aynı şekilde bunu kılın. Dolayısıyla ondaki dini hayatı gördükleri şekilde kendileri tatbik ederek fiili bir sahada fiili bir iletim alanı oluştu. Yani Resulullah'ın sünneti esasen sahada fiili iletim ile yayılıyor. Yani birinci saftakiler nasıl imamı görüyor, ona tabi oluyor. İkinci saftakiler onları görüyor, üçüncü saftakiler onları görüyor. Caminin dışındakiler caminin içerisindekileri görüyor. Göz ucuyla hep böyle saf saf nasıl bir namazda bile secdeye varacağımız anı gözümüzle takip ediyorsak, hele hele mikrofonların olmadığı zamanlarda, şimdilerde bazen de elektrik gitti mi yine böyle bakarak yapıyoruz. Evet, şimdi rükûa gidiyoruz diye. Bu fiili tatbikat nasıl iletiliyorsa sonrakilere, aynı şekilde kuşaklar arası da Resulullah'ın dini hayatı hep uygulamayla böyle yayıldı. Biz uygulayarak, biz namaza gidersek esasında hep aynı vakitlerde Apartmandan birileri çıkarsa bu mesajdır etraftakilere. Bu Resulullah'ın dini hayatını yaymanın mesajıdır. Namaza gidiyor. O sabahın vaktinde asansörün çalışması, kapının açılması, dış kapının açılması, o illaki bulması gereken mecrayı bulur. Hiç bilmediğimiz sokakta yürürken bile uykusu tutmamış insanların bu adam her sabah buradan nereye gidiyor dedirttiği hiç bilmediğimiz geniş bir alanda bizim Resulullah'ın dini hayatını yaymaya başladığımız bir şeye dönüşür. Nasıl onlar köpeklerini gezdirip bize ya köpek gezdirmek iyi bir şey aslında diye görsel olarak bir mesaj veriyorlarsa, bu adam da köpeği de yok ama nereye gidip geliyor merakı ve düşüncesi onlara bir mesaj olarak dönecektir. Dolayısıyla Resulullah'tan öğrendiğimiz Kur'an'ı da onun dini hayatını gördüğümüz o üsve-i hasenesini de bizatihi tatbik ederek aslında yaşarken Risaletin bir parçası oluyoruz. Risaletten nasip alıyoruz. Risaletten hisse alıyoruz. Resulullah'ın yaptığı işin bir benzerini tevarüs etmiş oluyoruz. Miras olarak. Dolayısıyla köye gittik, baktık ki gidişat çok kötü. İnsanları uyarmaya başladık. Bizim köyümüz orası. Ya böyle yapmayın. Bak bu televizyonları alalı beri, bu şeyleri alalı beri kuşağınızı kaybetmişsiniz. Tekrardan dirilsin, derlensin, toparlansın diye 2 seneden beri camide imam da gelmiyormuş camiye. İmamın peşini kovaladık, bulduk, getirdik. Çocuklara yazın yine Kur'an okutmayı başlatmak için harcamaysa harcamayı başlattık. Bunların hepsi geleceğe yönelik tedbirdir. Yoksa biraz daha gecikirsen o köye gittiğinde hiç ummadığın türden melanetlerin Lut kavmindeki gibi hatta içtimai bir toplumsal bir boyutta işlenebildiğiyle karşı karşıya gelirsen hiç şaşırma. Çünkü bozulma çok hızlı gelişen bir şeydir. Bir kere bakarsın meyvanın bir tarafı hafiften bozulmuş, bir sonrakine baktığında iyi kısımları neredeyse az kalmış olur. Ve sonrakinde bütünüyle heder olmuş olur. Dolayısıyla ıslah edicilik rolü esası itibariyle peygamberlerin, Allah'ın gönderdiği elçilerin insanları uyarmak üzere geldikleri Bir sürecin halka halka aslında yayılımı gibidir. Bu süreçte rol almak ekstra bir şey değildir. Yani alimlerin yaptığı bir şey vesaire. Hayır. Müminlerin hepsinin birlikte rol aldıkları bir şeydir. O kendi dini hayatını yaşıyorum zanneder ama aslında ıslah edicidir o esnada. Düşünün ki bir mahallede cami tıka basa doluyorsa o mahallede müminler dizginleri ele almışlar demektir. Onlar sürekli yolları camiye gidip gelerek arşınlıyorlar ise orada etrafı güçlü şekilde kontrol ediyorlar demektir. Yaptıkları şey sadece kendi namazlarını kılmak. Son derece sivil bir şey. Ama bunun etkisi çocuğundan yaşlısına kadar feyzi ve bereketi öyle yayılır ki ıslah edicilik toplumun en temel garantisidir. Yüce Yaratıcı Allah Azze ve Celle çünkü toplumların geleceklerini buna bağlamış. Eğer iyiler ıslah etmekten ve dinlerini bizatihi kendileri yaşamaktan vazgeçerlerse kötülükler onların bizatihi onların çocuklarını avlamaya başlayacaktır. Ondan sonra kendi çocuğunu tanıyamayan, kendi mahallesini tanıyamayan, kendi toplumunu tanıyamayan bir halde toplumun bu kötü düşman taarruzuna, açlık belasına maruz kalmasına, gebe kalmasına yol açmış oluruz.